Bu arada Baran'a transfer teklifi geliyor. Vay arkadaş. Hayda. Selamlar millet, FIFA oyuncu kariyerinin yeni bölümüne, 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız?
Artlist.io.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız da ben iyiyim, teşekkür ederim. Hatırlayacaksınız en sonki bölümde bir sürü maçlar yapmıştık. Burada kazandığımız, kaybettiğimiz maçlar olmuştu ama en önemlisi ilk 11'e geri dönmüştük. Artık ligdeki son 7 maç playoff'lara kalıp kalmayacağımız belli olacak. Eğer ki playoff'lara kalırsak o maçları da yapacağız. Bu arada yine hatırlatmak istiyorum. Stok video çektiğim için videoları 3 maç olarak oynayacağım.
Music licensing reimagined.
Daha kısa videolar geliyor bu süreçte. Bundan yaklaşık 2 hafta sonra video süreleri tekrardan uzayacak. Onun haberini de verdikten sonra burada Göztepe ile maçımız varmış. Puanları 39. Güzel, bütün maçlar kritik şimdi. Ama videoya geçmeden önce bu videonun like hedefi 80 like olsun. Oyuncu kariyeri videoları bir tık daha az like olduğu için bu videoda hedefimiz 80 olsun. Eğer ki like'lara baktığınız zaman 80 like gelmemişse hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Şu an kameranın üstünde Instagram adresim var. İsteyen oradan takip edebilir. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oraya da gelip bizimle sohbet edebilirsiniz. Ve okullar açılana kadar 5000 abone olma hedefimiz olduğu için de abone değilseniz abone olarak, aboneyseniz de beni arkadaşlarınızla paylaşarak destekleyebilirsiniz.
Artlist.io.
Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen bölümün ilk maçına geçelim. Evet, bölümün ilk maçında rakibimiz Göztepe. Maça başladık. Başarılar Yeni Malatya diyoruz. Bol gollü güzel galibiyetlerle umarım bir bölüm geçiririz. Haydi bakalım. Baran şimdi orada verdi pasını. Kime verdi? Burak'a verdi. Burak, Yakup aradan koştum. Yakup beni görse tehlikeli olabilirdi ama olmadı. Tuğbey şimdi sağ kanattan ilerliyor. Orada defansımız dikkatli olması lazım. Uzaklaştırın. Bravo. Seken top onlarda kaldı. Orada aman dikkat dedik ama. Yasin Öztekin golü atıyor. 1-0. Burada seken topta iyi bir pas geldi. Burada da iyi bırakıldı pas. Maalesef 1-0 gerideyiz. Neyse çeviririz maçı. Görün abi beni, mükemmel. Orada Baran aldı. Şimdi kanada bıraktık. Cengizhan. Yospin. Boşa kaçacağım orada. Ulan Yospin biraz bekleyip öyle atsana ya. Ön alanda basalım, alamadık. Yasin Öztekin de top. Dikkat bak. İlk maçta bizi Yasin Öztekin perişan etmişti. Bu maçta da öyle olmasın. Barış uzaklaştırın, bravo. Ali. Ali Akman bıraktı pasını. Orada defans dikkatli. Şimdi Cengizhan. Yospin. Orada artık iyi bir hata çıkmamız lazım. Gör beni orada. Hüseyin bıraktı Baran'a. Baran sol çaprazda etkili geliyor. Baran geldi. Baran girdi içeriye. Baran vuruşunu yapıyor ve golü atıyor. Baran attı. 1-1 oluyor maç. İşte bu. Burada atıyoruz golü. Önce üst direğe çarptı, sonra girdi. İşte bu be. Pas verip vermemek arasında çok kaldım. Ama burada vuruşumu yaptım ve top ağlarla buluşuyor. Önce üst direğe çarpıyor. Sonra bir de yan direğe çarpıyor mu orada? Yok, çarpmıyor. Direkt ağlarla buluşuyor. Güzel. Hikmet. Pasını bıraktı. Ali orada müdahale yapın çocuklar. Basın alın o topu. Haydi dedik. Orada etkili geliyorlar. Bravo. Defans dikkat. Orada şut geldi. Yandan dışarıda. İyi bir şuttu ama gol olmuyor. Metin bıraktı. Ali. Onun pası tekrar Metin'e. Metin orada pasını verdi. Tuğbey aldı. Yine etkili geliyorlar. Dikkat abi, dikkat. Haydi defans uyumayın. Bravo Godfred. Oytun sen de güzel oyna. Helal Oytun. Oradan hızlı çıkar mıyız? Şimdi bir ara pas gelir mi? Hüseyin bıraktı. Baran'a gelmiyor. Tüh. Ali bıraktı aradan. Metin. Dikkat orada. Eyvah. Bir şut.
Yine Yasin Öztekin attı. 2-1. Ya burada işte uzaklaştırdığımız topları da rakibe verdiğimiz için defans olarak çok fazla atak yapıyorlar. Bu sebepten de yani 5 tane geliyorlar. 3'ü kaçsa da ikisi gol oluyor. Bizim daha fazla gidebilmemiz lazım rakip kaleye. Oynadı orada Baran'a. Baran orada çok kalabalık, aradan çıktı. Verdi şimdi pasını tekrar Godfrey'de. Yakup. Yakup orada güzel pas Burak. Abi Burak yakma şu ataklarımızı ya. Ataklarımızın katili Burak ya. Bu Burak gerçekten şu serinin başından beri kim bilir kaç tane atağımızı katletti adam ileride. Metin. Yine pas geldi Yasin Öztekin'e. Çakma Ronaldo, Yasin Öztekin vuruyor. <laughs> Abi ya 3-1 oluyormuş. Yasin Öztekin'le biz baş edemiyoruz burada. Adam mahvetti bizi. 3 tane attı, hat-trick'ini yaptı. Ama karşısında Baran var. İnşallah döndüreceğiz bu maçı ya. Artık biraz sorumluluk almamız lazım. Gerekirse bütün rakip takımı çalımlayıp gidip gol atacağız. Burada Baran birinci rakibini geçti. Şimdi verdi pasını. Orada tekrar istedi. Yakup attı ona. Baran alabilir mi? Orada alamıyoruz topu. Ah be. Yasin Öztekin, İsmail Köybaşı artık ilk yarının son dakikaları. Hatta son saniyeleri derken burada maç bitiyor. 6-31-37'de Yasin Öztekin'in attığı gollerle maalesef 3-1 gerideyiz. Burada Baran tedirgin. Maçı çevirmek istiyor ama yani top ona gelmiyor pek fazla. İkinci yarıya başladık. Umarım biz de bir 3 gol daha atarız şu ikinci yarıda da 4-3 kazanırızmış. Metin bıraktı sağ tarafa, orada Tuğbey aldı. Tuğbey abi ben gidip basacağım artık. Burada müdahale yaptık. Topu kazandık ama hocam bir şey yoktu ya. Verme faul. Hüseyin'le beraber şimdi çıkıyoruz. Hüseyin bıraktı Baran'a. Baran orada çalımını atıp geçebilir mi? Baran. Haydi Baran süratlendi. Orada geçti birinci rakibini. İçeride Yakup var. Baran içeriye doğru girdi. Baran hala top onda. Şimdi çevirdi. Ah be, geçmiyor pasım ya. Kötü oldu. Ali bıraktı geriye doğru. Şimdi orada bastı Yospin, kazandık topu. Burak verdi pasını Godfred. Godfred'den Yakup'a. Yakup güzel. Abi ne yaptın Yakup? Aa, yediler hata. Yalçın şimdi topla beraber süratlendi. Orada bastık, topu kazandık. Hüseyin. Godfred abi düzgün atın şu pasları ya. Lütfen artık. Bizim yani playoff'lara kalmamız zorunluluk ama takım hiç o ciddiyetle oynamıyor maalesef. Burak güzel bir ara pas gelir mi? Burak senin atacağın pası var ya. Neyse orada bastık, alamıyoruz topu. Tuğbe ile geliyorlar. Orada içeriye çevrilen top. Yasin Öztekin burada golünü atıyor. 4-1 maalesef. Dönecek gibi değil bu maç. Tuğbe şimdi defans arkasına doğru bir pas daha geldi. Yalçın çeviriyor. Yospin ayak koydu. Baran şimdi verdi pasını orada. Hüseyin. Orada Hüseyin gördü Baran'ı. Baran'ı görememiş aslında. 3.5 mu yokmuş Hüseyin. Pas geldi. Yospin ayak koydu. Şimdi orada Berat. Düzgün bir pas geldi sonunda. Baran aldı. Orada kanatta bir koşu vardı. Ona doğru attık. Hüseyin bekledi Hüseyin. Şimdi attı Baran'ın önüne. Baran orada çekti topu. Önüm çok kapandı. Biraz içeriye doğru girdim. Şimdi verdim pasımı. Orada Berat aldı. Berat'ın pası en sağda kime doğru? Cengizhan'a doğru. Cengizhan oyna Baran'a doğru. Bravo. Orada geçer miyiz? Geçtik, verdik pasımızı. Berat.
Godfred bıraktı Baran'a. Baran vuruşunu yapıyor. Yandan dışarıda. Ve burada dakika 75 sanırım. Oyundan alınıyoruz. Enes yerimize giriyor. Ya kötü bir maç çıkardık. Bir golümüz var ama maalesef yine de yeniliyoruz. Burada ben çıktıktan sonra 5-2 bitmiş maç. 2 gol daha gelmiş. Biri bizden, biri onlardan. Yani bu playoff konusunda bizim işimizi çok zorlaştıracak maç oldu. Puan olarak bizim altımızdaydı rakip. Kötü oldu gerçekten. Bu olmaması lazımdı.
Artlist.io.
Evet, şimdi burada 6 puanımızın Maestro modelini harcayacağız. Biraz böyle artık topu daha rahat sürmemiz lazım. Zaten bir sonraki sezon muhtemelen transfer olacağımız için reytingimizin de yavaş yavaş gelişmesi lazım. O yüzden bunlara verdik. Burada acaba kaç oluyoruz rating olarak? 74'ten 76'ya geldik. Güzel. Şimdi rakibimiz Gençler Birliği olacak. Evet, aramızdaki puan farkı şu an kesin olarak 3.
Music licensing reimagined.
Kazansak eşitlenecekti puanlar. Ama olmadı. Neyse. Diğer maçlarda kazanacağız. Biz o playoff'a gireceğiz. Ben takımı playoff'lara sokacağım. Haydi bakalım. Evet, rakip Gençler Birliği Maestro modelini de açtığımıza göre artık biraz daha etkili olabileceğimizi düşünüyorum ben. Umarım maçı kazanırız ve puan farkını olabildiğince azaltıp hatta gerekirse açmamız lazım bizim rakiplerimizle. Hayrullah orada tacı kullanacak. Kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi pas geldi. Hayrullah da tekrar verdi pasını Özkan. Onun pası orada geriye doğru çıkarttı. Enes Keskin vuruyor. Üstten dışarıda. Verdi pasını Barış. Orada uzun bir top. Güzel pas Hüseyin'e. Şimdi Yakup aldı. Orada ben koşumu attım. Hüseyin. Abi dara girdi. Hüseyin bravo çıkarttı oradan. Yakup görür müsün burayı? Göremedi Yakup. Ah be. Geçse net goldü o. Şimdi etkili geliyorlar. Özkan orada. Dikkatli olması lazım defansın. Haydi çocuklar. Orada Akabuze aldı. Ben de geldim defansa. Orada rakibi rahatsız ediyorum. Şimdi vurdum kafayı çok Cengizhan'da. Haydi çıkalım atalım bu atakta. Berat. Yospin. Orada topu aldım sağ tarafta. Etkili şekilde geliyorum. Şimdi orada. Çok yakınlaştı rakip. Orada açtım ortamı. Özgür ayak koyuyor. Güzel bir orta gelir mi? Orada bana doğru gelmedi. Seken top içeriye çevrildi. Yakup vuruyor, direkten döndü. Seken top bir daha. Olmadı, Yakup atamadı. Ah be, değerlendirmemiz lazımdı bunu. Neyse şöyle yakına doğru gideceğim. Cengizhan güzel pas gelir mi? Orada çevirdim. Kime gitti? Barış'a gitti. İstediğim gibi bir atak olmadı orada. Ama şimdi top Baran'da. Baran orada döndü. Verdi pasını. Godfred. Tekrar oynayın Baran'a. Bravo, güzel. Şimdi Baran çekti. Orada top bizde kalsın. Bravo. Yospin. Bırak Baran'ın önüne. Bravo Yospin. Baran en aşağıya oynadı. Berat hemen istedi Baran önüne. Berat atsana çocuk. Berat attı şimdi. Baran vuruyor ve top ağlarda gol. Golü atıyoruz. Burada Baran güzel bir gol atıyor. Tam 90'a atıyoruz. Değişik bir gol sevinci yapıyor bir de burada. <laughs> Burada güzel bir gol sevinciyle 1-0 öne geçiyoruz. Berat biraz geç attı ama neyse ki sorun olmadı. Golü attık. Burada Berat bekledi bekledi bekledi. En sonunda attı. Baran sol ayağıyla vuruyor. Burada Tavana asıyor topu, işte bu. Evet, 1-0 yaptık maçı. Daha da fazla atmamız lazım. Burada şöyle bir 3-4-0 yapıp rakiplere gözdağı vereceğiz. Haydi bakalım. Onun pası. Orada bastık topu, kazandık. Hüseyin aldı. Hüseyin sakin ol Hüseyin. Döndü geriye, bıraktı Baran'a. Baran orada topu süratli şekilde götürür. Bravo Baran. Orada Godfrey'in koşusu vardı. Ona doğru atmadım. Keşke atsaydım. Şimdi orada pasım geçmedi. Bencillik yaptık ama neyse, top bizde. Orada Erşan sektirdi topu. Aa, rakipte de Baran var. Şut geldi. O ne lan? Ben burada sarı kartı görüyorum. Orada kaptırdığım topla kaydım diye ama. Baranların kapışması. Rakipteki Baran ne ayak oğlum? Evet, bakalım hangi Baran'ın olduğu taraf kazanacak. Burada Oytun çıkıyor, alıyor topu. Bravo. Oytun'dan Baran'a. Şimdi orada Baran çalımını atıp geçer mi? Baran orada güzel şekilde geçti. Baran'la geliyoruz. Haydi Baran. Atarsın bu golü, çaprazdan girdi içeriye. Baran baktı kaleye. Baran vuruşunu yapıyor yandan dışarıda. Ah be, iyi denemeydi, iyi denemeydi. Mete Kaan bıraktı Muhammed Himmet'e. Orada geriye doğru pas. Şimdi ben basmaya gidiyorum oraya. Alamadık. Uzaklardan sert bir şut. Yandan dışarıda. Alperen oynadı Baran'a. Orada sağ kanatta topla buluştuk. Ya biz biraz daha böyle top taşıyıcı forvet tarzında bir şey olduk. Çünkü İlerideyken bana çok top gelmiyor. Burada etkili geldik bu arada. Orta güzel gelir mi? Gelmedi. O yüzden de geriden alıp kanatlardan bir şekilde ileriye doğru gidip gol atmaya çalışıyoruz. Ama olsun, bu daha keyifli bence. Şimdi burada yakına top isteyelim. Güzel şekilde geldi. Baran bıraktı geriye doğru, tekrar istedi. Orada ayak dışında bir şut. Kaleci kurtarıyor seken topa. Ulan kimse mi vuramaz orada? Muhammed Yakup bas. Orada alamadık. Hüseyin bıraktı. Baran aldı. Şimdi orada rakibini geçti. Bir çalım daha gelir mi Baran'dan? Orada oynadı kanada doğru. Pasını bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin attı tekrar Baran'a. Baran çalımını attı. Tekrar verdi Hüseyin'e. Orada içeriye doğru girdi. Yakup bıraktı Baran önüne. Baran vuruşunu yapıyor ve top ağlarda gol. Golü atıyor. 2-0 yapıyor maçı, işte bu. Burada verdik pasımızı. Yakup içeri girdik. Pasını bıraktı. Sol ayağımızla vurduk yine. Burada aslında ters bir vuruş ama golü atıyoruz. Güzel bir gol, işte bu. 2-0. Şimdi Baran orada çalımını attı. Güzel geçti. O ilk yarının son dakikalarında etkili geliyoruz Baran'la. Baran onu da geçer mi? Geçti. Baran ayak dışı vuracak mı? Solla vurdu orada. Kaleci mi kurtardı acaba? Bakıyorum korner, evet. Şimdi pas geldi Baran'a. Baran bıraktı. Orada Yospin. Baran dışa doğru istedi. Orada pas gelmiyor. Rakipteki Baran baş yiğit aldı. İlk yarı bitiyor. 2-0. 2 gol de bizden. Gayet güzel ilerliyoruz burada. Böyle devam. İkinci yarıya başladık. Pasımızı verdik. Burada yine olabildiğince gol atmaya çalışacağız. Orada Baran nefis döndü. Baran attı önüne, şimdi gidiyor. Haydi Baran. Orada bir çalım daha gelir mi? Ah be, o çalım olmadı ama el var hocam orada. O el var orada. Güzel. Topun başına ben geçiyorum bu arada. Vay, frikikleri bana vermişler. Burada o zaman bir ölü yaprak denesek mi ya? İlk maçtan, ilk frikikimizden. Şöyle bir ölü yaprak deneyelim. Baran geldi. Baran vuruşunu yaptı.
Gol olacak sandım lan bir an. Vay arkadaş, güzel frikikti bence. Erşan Godfred bıraktı Hüseyin. Onun pası Yakup. Orada tekrar Hüseyin. Şimdi görün Baran'ı. Godfred pası geçmiyor. Orada Baran Başyiğit'te top. Dikkat. Defans dikkat. Orada yemeyelim. Şut geliyor. Oytun Özdoğan. Bravo Oytun. Adam Özgür aldı. Şimdi orada pas verdi. Thomas bir şut defansımızdan sekti. Yakup görürse Baran'ı güzel bir tehlike oluşturabiliriz. Şimdi Baran aldı topu, attı önüne. Haydi Baran. Süratlendi bir şekilde, oradan güzel şekilde gidiyor. Baran girersin oradan ceza sahasına. Abi yavaş kaldık ama orada basalım yine. Alamıyoruz topu, tüh. Dön geriye, ver pasını. Bravo Cengizhan. Orada Baran çok kapandı ama sakladık topu. Şimdi Berat bıraktı. Orada Baran Yakup'a verdi pasını. Nefis bir pas. Yakup'un şutu Filip kurtarıyor. Çok iyi pas verdik he. Yakına gidelim yine. Orada aldık topu. Baran şimdi baktı kaleye. Sert bir vuracak. Sert vuracak. Baran sert bir şut yandan dışarıda. İyi denedik, olmadı be. Tüh. Süleymaniye bıraktı. Şimdi orada Musa, onun pası Özkan aldı. Pas geldi. Orada kimi? Akabuze vuruyor. Oytun Özdoğan. Bravo Oytun. Orta geldi. Orada Oytun yine başarılı. Hemen oynarsan Oytun çok iyi. Bravo Oytun. Aferin Oytun. Orada Baran aldı sol kanattan yine. Etkili şekilde geleceğiz. Haydi Baran, geçersin sen orayı. Bravo, güzel bir çalım. Şimdi orada bir çalım daha geldi Baran'dan. Yakup koşuyordu, ona doğru attı Baran. Yakup'un kafası, kaleci Filip kurtarıyor. Mükemmel oynadık orada ama golle sonuçlanmadı. Ah be, harika asist olurdu Yakup atsa. Artık maçın son dakikaları, iki tarafta yoruldu. Onlar şu an çok fazla pas yapıyor. Buradan bir gol çıkartırlarsa tehlikeli olur. O yüzden ben de biraz defansta takılıyorum şöyle. Taklaya gelmeyelim diye. Aradan bir pas bırakıldı. Oytun tutarsın derken yedik golü. Korktuğum mevzu başımıza geldi. İnşallah iki yemeyiz. Burada iyi bir ara pas bu arada. Adam güzel kaçtı araya. Bizim 22 numara uyumuş. Maalesef yiyoruz golü. Şimdi Cengizhan'la geliyoruz. Cengizhan bıraktı Yospin'e. Yospin, ulan Yospin kaçırma ayağından. Yapmayın şunu işte. Çıkarken kaptırmayalım o topu. Orada yine etkili gelecekler. Özgür bıraktı Musa'ya. Olabildiğince defansta durayım bari. Abi. Bizimkiler artı 3'te çok tehlikeli şu an. Çok o kadar tehlikeli ki. Baran bıraktı. Çekil önümden. Abi geliyor adamlar. Kafayı yerim bak. Sakın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Bravo Yospin. Uzaklaştır Oytun. Bravo. Ver pasını. Yospin bıraktı Baran'a. Şimdi etkili geleceğiz derken maç bitiyor. Kazanıyoruz işte bu. Ve Altınordu Altay berabere kalmış. Altay bizim şu an playoff'taki en yakın rakibimiz. Berabere kalmaları 10 numara oldu burada. İşte bu lan. Şimdi puan durumuna baktığım zaman aradaki puan farkı sadece 1 puan olmuş Altay'la. Abi bizim şimdi maçımız kimlerle kaldı? Hemen ona bir bakalım. Burada Sakarya var, Bodrum var, Adanaspor, Erzurum ve Manisa ile maçlarımız kalmış. Yani Altay'la maçımızı biz kaybetmiştik geçen bölümde. Berabere kalmıştık pardon. Yani çok kritik maçlar.
İnşallah işin sonunda playoff'lara kalan taraf biz oluruz. Evet, herhalde üst lige çıkacak en kesin takım Eyüpspor oluyor burada. Sonrasında 60 puanla Samsunspor var. Yani onlar bizim rakiplerimiz değil şu an için. Yani biz burada birinci veya ikinci olamayacağımız için istersek 6. olalım, istersek 4. olalım. Amaç playoff'lara kalmak. O yüzden Denizli veya Altay'ı geçmemiz lazım. Bir maçımız eksik, kazanırsak 50 puan olacağız. İkisinden birinin kaybettiği puanda direkt üstlerine çıkıyoruz. Hadi bakalım. Rakip Sakarya, hemen uzatmadan maça geçiyoruz. Evet, Sakaryaspor maçına başlayan Sakaryaspor oluyor. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. Puan olarak bize yakın rakipler. Santraforlarındaki Kabongo da biraz tehlikeli bir adama benziyor. O yüzden yani bütün eforumuzu sarf edip bu maçı kazanmamız lazım. Bence kilit maçlardan biri bu maç olacak. Burada basıyoruz taş onların. Odise vurdu kafaya Hakan. Şimdi orada Baran bastı, topu kazandı. Bravo Baran dedik. Orada şimdi sol kanattan çıkacağız hata. Önümüz kapandı ama. Bekledik, şimdi verdik pasımızı. Orada Godfred. Güzel pas. Gör beni Hüseyin. Bravo Hüseyin. Attı pasını Hüseyin. Şimdi Baran'la geliyoruz. Haydi Baran. Girersin orada içeri. Yapıştır bunu. Alan müdahale yapıyorlar eşekler var ya. Atacaktık golü orada. Orada bravo çocuklar, topu kazanıyoruz. Haydi Berat. Cengizhan gör ara pasında. Bravo Cengizhan, attı pasını Baran'a. Baran girdi içeri. Yazar bunu. Baran vuruşunu yapıyor. Dışarı atıyor. Baran yapma gözünü seveyim. Bu kaçmaz. Bu kaçmaz Baran. Ah, bu kaçmamalıydı. Bu kaçmamalıydı. Yılmaz Hoca da çok sinirlendi. Haklı. Şimdi uzun bir top geldi. Kabongo indirdi. Orada defansa kadar geldik. Baskımızı yapıyoruz. Haydi Hakan'a basınalım. Bravo çocuklar. Hüseyin bas, topu kazandı. Yakup'la beraber çıkacağız şimdi. Yakup'un pası Baran'a. Baran bıraktı Yakup'a. Yakup tekrar attı Baran'ın önüne. Baran aldı orada. Çok süratli şekilde gidiyor. Haydi Baran bunu at. Baran. Baran vuruşunu yapıyor. Bunu da kaçırdı. Şaka mı? Aa, inanamıyorum ya. Olacak iş değil. Yakup tekrar attı Baran'a. Baran şimdi orada. Sakladı topu, verdi pasını. Hüseyin sol kanatta. Baran orada. Şimdi içeriye doğru gidiyorum. Attı Hüseyin pasını. Baran orada pasını bıraktı Yakup'a. Yakup arkaya gitti. Berat vuruyor yandan dışarıda. Abi çok kaçırıyoruz. Atamayana atarlar böyle giderse. Hakan topu kazanıyoruz. Burada yine çıkarken kaptırdılar. Şimdi Yospin bıraktı orada. Koşuya attık. Baran bu sefer at artık. Baran girdi. Baran vuruşunu yaptı, yine kaçırdı. Aa, şaka mı lan? Gerçekten normal değil he bu. Bir dakika, ne oldu orada? Serbest vuruş bizim. Bunu at Baran, haydi bunu at dedik. Baran kaleci kurtarıyor bunu da ya. Allah Allah. Bu maçta var ya 4 tane net pozisyon kaçırdık. Alperen verdi pasını orada Godfred. Barış. Şimdi onun pası Yakup. Orada Baran'ın koşusu vardı, onu gördü. Baran bıraktı Yakup'a tekrar. Orada Baran tekrar koşuya attı. Baran'a doğru pas. Baran vuruşunu yapıyor. Kaleci kurtarıyor. Sakaryaspor'u resmen bombardımana tutuyoruz ama burada Hala golü bulamadık. Atacağız bir şekilde. Haydi. Orta geldi. Seken top, Baran vurabilir mi ona? Orada ayağa soktuk ama istediğimiz gibi olmadı. Şimdi etkili geliyor Sakaryaspor orada. Geriye kadar geldik. Topu kazandık. Baran orada. Kazandığımız topu kaybediyoruz ama çıkarken. Şimdi Kabonga aldı. Tehlikeli bir adamı. Ona dikkat edelim. Orada bravo Alperen, adamsın. Çok iyi müdahale. Yospin şimdi bıraktı Baran'a. Baran'ın pası aşağıda Hüseyin. Orada Baran tekrar koşuya attı. Pası aldı. Şimdi Baran içeriye doğru gireceğiz. Yakup'u gördük. Yakup'a pasımız offside mı? Offside. Allah'ım ya. Bugün bana ne oldu ya? Saçma sapan kararlar veriyorum. Odise verdi pasını Hakan'a. Şimdi etkili gelen taraf yine Sakaryaspor. Döndük geriye kadar. Orta geldi. Bravo. Güzel defans. Şu an hata yapmıyor maşallah diyelim. Güzel oynuyoruz. Bir de gol atabilirsek çok güzel olacak. Yospin bıraktı pasını Baran'a. Baran orada artık forvetinde görevini yapması lazım. Defans yapıyor. Baran içeriye kadar girdi ama savunuyorlar. Basalım, alır mıyız? Alamıyorum topu. İsmail verdi pasını. Mihal aldı. Orada pas. Eyvah! Orada direkten dönüyor Allah'tan. Direkten dönüyor. Orta geldi. Bir kafa şimdi orada. Topu uzaklaştıramadık. Yine onlar da kaldı. Hakan, vurdurmayalım Hakan'a. Dikkat. Geldik, kapattık önünü. Baran önünde Hakan'ın. Şimdi geriye doğru pas. Odise aldı. Baran, ona da basmaya geldik. Orada İsmail'de kaldı top. İsmail verdi pasını. Bir şut geliyor. Oytun kurtarıyor ve ilk yarı maalesef 0-0 bitiyor. En kötü 3-0 bizim şu an ilk yarıda önde olmamız lazımdı ama Baran biraz kazmalık yaptı bu maç. Yakup bıraktı Baran'a. Şimdi Baran orada sürdü topu. Şimdi baktı içeriye doğru. Orada Yakup'u gördü. Attı pasını Baran Yakup'a. Yakup orada Baran'a doğru pas. Baran yazar mı? Baran vuruyor, sekti top. Orada vuruşumuzu yapıyoruz. Golü atıyoruz, işte bu. Sonunda attık golü. Bravo Baran. Git sevinmeye koş. Burada ben buradayım diyor Baran. İşte bu. Bugün çok kaçırdık. Çok kaçırdık. Bunu da kaleci kurtardı ilk başta ama neyse ki sekeni tamamlıyoruz. Burada iyi koşu attık. Güzel pas geldi. Şutumuzu çektik. Dönen topa burada voleyde çok güzel vurduk. İşte bu. Yine olabildiğince atalım. Kendimizi garantiye alalım. Baran burada nefis bir pas bıraktı şimdi Hüseyin'e. Baran orada. Ceza sahasının içine doğru gidiyoruz. Hüseyin'den güzel bir orta gelir mi? Hüseyin açtı ortasını. Orada bizim adamdan önce müdahale var. Orada verdi pasını Odise. Bravo çocuklar be. Aferin. Defansta çok güzel toplar kapıyorsunuz. Bu maç çok beğendim size. Haydi şimdi Godfred bıraktı pasını Baran'a. Baran etkili geliyor. Orada içeriye doğru girdi, verdi pasını. Berat aldı. Berat dönemedi be. Tüh. Orada Baran bastı. Kazanamadı topu. Şimdi top Kabongo'da. Kabongo sol tarafa doğru verdi pasını. Orada kim aldı? Hüsamettin aldı. Hüsamettin'in pası Kabongo. Kabongo uzaklardan vuruyor. Oytun Özdoğan. Bravo Oytun. Barış verdi pasını Baran'a.
Orada Baran döndü. Şimdi onun pası orada Berat. Yakup'a oynadı. Orada bir top kaybı mı geldi? Yakup bastı, topu kazandı. Şimdi basıyoruz. Gelmeye çalışıyoruz. Haydi. Baran sağ kanatta. Geçer misin orayı? Geçersin. Baran ayağında tutamadı. Şimdi orada topu bastık, kazandık. Baran yukarıda boşluk vardı, ona doğru attı. Yakup uzaklardan vuruşunu yapıyor. Nefis bir gol Yakup'tan. Yakup atıyor. 2-0 yapıyoruz maçı. Burada gördük Yakup'u, pasımızı attık. Nefis bir şut ceza sahasının dışından. Harika bir gol atıyor Yakup. Burada mükemmel vurdu be. İşte bu. 2-0. Pasını bıraktı. Orada Odise aldı. Şimdi 2-0'ı yine korumamız gerekiyor. Yine her zaman oynadığımız gibi defansımıza yardımcı şekilde oynayacağız. Burada basıp alabilir miyiz acaba topu? Orada şimdi etkili geliyorlar Burak'la. Burak bıraktı pasını aşağıda Hüsamettin. Açmasın orta. Orta geldi. Vurun kafayı. Kabongo vuruyor. Üstten dışarıda. Baran şimdi topla buluştu. Orada girdi, orada içeriye doğru bıraktı pasını. Tekrar istedi ara pas. Cengizhan bıraktı. Baran vuruyor ve top ağlarda offside. Offside yapma. Ah be, çok iyi paslaşmıştık. Maalesef offside. İshak Opoku bıraktı pasını Odise'ye. Odise etkili geliyorlar. Dikkatli olalım. Ama çocuklar gereksiz gol yemeyelim. Burada orta geldi. Baran orada defansta topa müdahaleyi yapıyor. Şimdi atağa çıkan taraf biziz. Godfred, Hüseyin oynadı. Yakup orada. Gör beni. Güzel pas. Baran şimdi bıraktı. Hüseyin aldı. Hüseyin'in pası tekrar Yakup'a. Yakup koşuma atıyorum. Orada beni görürsen etkili oluruz. Yakup'la geliyoruz. Yakup bıraktı tekrar Baran'a. Baran orada oynadı. Berat. Berat vuramıyor. 90 artı 2'de maç bitiyor ve kazanıyoruz. Sakaryaspor'u 2-0 yeniyoruz. 9.0'la oynamışım. 1 gol 1 asist. Gerçekten çok iyi performans. Tabii maçın başında 4 tane kaçırdığım <laughs> golü saymazsak 4 veya 3 tane falan kaçırdım. Onlar olmasa daha güzel olurdu ama olsun, burada maçı kazandık.
Artlist.io.
Yine maçın oyuncusu olduk. Önemli olan o golleri kaçırdıktan sonra moralimizin bozulmamasıydı. Devre arasında kendimizi toparladık. Geldik golümüzü de asistimizi de yaptık. Böyle devam. Bu arada Baran'a transfer teklifi geliyor. Vay arkadaş. Hayda. Şimdi biz hep ne diyorduk? Ben diyordum ki Süper Lig'den devam edelim.
Music licensing reimagined.
Ama burada şimdi aslında bu kulübün teklifi de ne bileyim belki yani güzel bir hikaye olabilir bizim için. Şimdi Aston Villa nerede bir ona bakalım. Aston Villa herhangi bir şekilde alt ligde değil. Güzel. Premier Lig'de takılıyor mudur? Premier Lig'in neresinde? O da önemli şimdi bizim için. Şimdi Aston Villa'da Premier Lig'de 9. sırada gayet güzel bir yerde takılıyor bence. Hedefimiz 4 büyüklerde aslında. Ama buradan direkt Premier Lig yaparsak bilmiyorum yani bana Çok cazip geldi bu fikir ya. Aston Villa'ya gidip Premier Lig'de kendimizi gösterip ondan sonra da çok daha büyük bir takıma gidebiliriz gibi geliyor bana.
Artlist.io.
Yani şimdi burada bir sonraki maçımız Bodrum Spor'la olacak. Puan durumuna baktığımız zaman burada bir maçımız eksik, kazanırsak playoff'ların içine giriyoruz. 5. sırayı alıyoruz. Mükemmel, 53 puan olacağız. Çok iyi oldu bizim için. Ama Altay eğer kazanırsa 54 puan oluyor. Biz maçımızı kazandığımız durumda playoff'ların içine kendimizi atmış olacağız.
Music licensing reimagined.
Bu bölümün burada sonuna gelelim. Yani stok video çektiğim için aslında transfer olayına biraz kendim karar vermiş olacağım. Çünkü bu bölümden sonra bir bölüm daha çekeceğim. Artık o bölümde ne karar verdiğimi görmüş olacaksınız. Aslında buna hep birlikte karar versek daha güzel olurdu ama yani böyle bir zamana denk geldiği için bu transfer olayına kendim karar vereceğim. Dediğim gibi bu bölümlük bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Ben oyuncu kariyerini oynarken çok keyif alıyorum. Kanalda bir tık az izleniyor ama olsun. Bence bu bölüme şöyle güzel bir 80 like gelir diye düşünüyorum.
Artlist.io.
Tekrardan buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Music licensing reimagined.